Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu dersimizde sizlerle beraber for döngüsüne giriş yapıyoruz. For döngüsü nedir? Nasıl kullanılır? Bunu görmeye çalışalım bu dersimizde. Ben buraya bir tane for döngüsü bıraktım ve bunun üzerinde biraz inceleyelim. Bu nasıl kullanılıyor ve minik de bir örnek yapmaya çalışalım sizlerle beraber. Şimdi arkadaşlar şuradan ben bir kalemimi alayım. Şimdi bizim for döngüsü dediğimiz şey aslında şu yapısı tamamen şu görmüş olduğunuz şekilde. For yazıyoruz. Parantezimizi açtık arkadaşlar. üç adımdan oluşur for döngüsü. Birinci adımımız bakın noktalı virgüle kadarki olan kısım. Burası bir. Noktalı virgülden sonraki diğer adım koşul iki. Noktalı virgül artırma üç. Aslında bir for döngüsü üç parçadan oluşmaktadır. Birinci parçasında bizler bir başlangıç koyarız. Bir başlangıç belirtiriz. İkinci koşulumuzda bir koşul belirtiriz. Noktalı virgülden sonra gelen üçüncü parçamızda da bizler arttırma ve azaltma işlemlerini belirterek bir for döngüsünü ortaya çıkarmış oluruz arkadaşlar. Yani genel olarak yapısı bu şekildedir. Burada bir başlangıç yapıp bir değişken tanımlıyoruz. Burada bir koşul tanımı yapacağız ve burada da bir arttırma veya azaltma işlemleri yapacağız. Ve bu koşul gerçekleştirildiği takdirde şuradaki kıvırcık parantezler sürekli çalışmaya başlayacak. Şimdi ben bir tane minik örnek yaparak size bunun mantığını göstermek istiyorum. Size şöyle bir soru geldi. Bakın çok basit. Biliyorum. Hani bazı arkadaşlarımız şöyle diyebilir. Ya hocam çok basit örnekle uğraşıyorsun ya. Daha farklı bir örnek yok mu diye düşünebilir. Bazı arkadaşlarımız hayatında şu an ilk defa for kelimesini duymuş olabilir. Ben bütün seviyeye hitap etmeye çalışıyorum. En başta basit örnekler. Çok çok basit. Az önce önceki derslerde yaptığımız gibi bir A T M uygulaması yaparak da karışık örneklerde yapabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar yeri geliyor örnekleri çok basit tutuyorum. Herkes anlasın. Zaten bakın şunu hiçbir zaman unutmayın. Bir şeyin temelini anladığınızda bir öğrenip üzerine on koyabiliyorsunuz. O yüzden çok takılmayın. İşin mantığını anlayın. For nedir? Nasıl çalışır? Çalışma yapısı nedir? Bunu öğrenin. İleride yapamayacağınız for döngüsüyle hiçbir şey yok. Dediğimi unutmayın arkadaşlar. Şimdi burada mesela birden ona kadar sayıları ekrana yazdıralım. Şimdi biz bunu ekrana yazdırmaya kalksaydık döngüleri bilmiyorken şöyle yapmaz mıydık arkadaşlar? bir, iki, değil mi? Bu şekilde yazacaktık.
üç. Hadi ona kadar yazdınız. Şöyle gittiniz ona kadar yazdınız. Ben diyorum ki bine kadar yazın. Nasıl yazacaksınız? Değil mi? Bu iş yaş iş. Bunu ben buradan kaldırıyorum. Bunu for döngüsüyle nasıl yaparız? Bakın. For diyorum. Parantezimi açtım. Integer tipinde bir başlangıç yapacağım. Integer tipine bir değişken tanımlıyorum. Değişkenimin ismi i demişim. Buraya Ahmet de diyebilirim. Fark etmez. Burada bir değişken tanımı yapılıyor. Ama burada tanımlanan değişkenler genellikle şey olur. I adında veya J, I, J, K gibi değişkenler tanımlanır. Bunlar artık fixlenmiştir. Sürekli kullanılan değişken isimleri döngülerde. İnternette de böyle görürsünüz. A da diyebilirsiniz, B de dersiniz, Enes de dersiniz. Fark etmez arkadaşlar. Buraya ben i diyorum. Yani integer tipine ben bir değişken tanımı yapıyorum. Kaçtan başlasın? Bakın burada diyor ki başlangıç ver diyor bana. Ben diyorum ki integer tipine ben bir değişken tanımlıyorum. İçerisine bir değerini koydum. Bakın birinci adım tamam. Noktalı virgül diyorum. Koşul bırak diyor bana. Diyorum ki i yani bir küçükse veya eşitse ona kadar. Mesela bir değil mi şu an? bir ondan küçük mü? Küçük. Bu beş olsaydı beş ondan küçük. Bakın burada bir koşul yazdım. Aynı if'teki yazdığımız koşullar gibi. Noktalı virgül diyorum. İ artı artı diyorum. Bu ne demek? Burada da arttırma kullanıyorum. İ'yi her seferinde artı artı ne demekti? bir arttır demekti. İ'yi bir arttır. İ birdi iki yap. iki idi üç yap. üçtü dört yap şeklinde oldu. Parantezlerimi açtım. Sout'la i'yi ekrana yazdırıyorum. Bakın. Burayı bir daha anlatacağım. Şunu ben bir çalıştırayım. Bakın ne oldu? birden ona kadarki olan sayıları yazdırmış oldum. Buraya gelseydim yüz deseydim ve yeniden çalıştırsaydım birden yüze kadar olan sayıları ekrana yazdırmış olacaktım. Bakın bu kadar basit döngüler. Ne yaptım? İki satırlık kod yazdım ama yüze kadar çıktıyı verebildim arkadaşlar. Şimdi bunun çalışma yapısı nasıl ilerliyor? Şimdi burada ilk başta derleyici yukarıdan aşağıya doğru geliyor arkadaşlar. Bakın geliyor, geliyor, geliyor. yirmi birinci satırdaki kodu gördü. Bakın nasıl çalışıyor. Çalışma yapısını anlayın. Örneği, kolaylığını, zorluğunu unutun. Nasıl çalışıyor bu for döngüsü? Buraya geliyor arkadaşlar. Şimdi ben biraz daha dolgulu yapayım. Burada ne demiştik biz? Başlangıç değeri belirt, değil mi? Burada ben ne yapıyorum? Integer tipinde ben i adında bir değişken tanımlıyorum ve içerisine bir değerini koydum. Sıradan değişken tanımlamaktan hiçbir farkı yok. Buna i dersiniz, Ahmet dersiniz, Enes dersiniz, önemi de yok. Noktalı virgül dediniz. İkinci bölüm koşul bölümü. İ şu an ne arkadaşlar? Bakın bir, değil mi? bir küçük mü eşit mi yüze? Evet, bir yüzden küçüktür. Değil mi arkadaşlar? Küçük olduğu için O zaman buradaki koşul ne oldu? Sağladı. True döndü değil mi? bir yüzden küçük çünkü. Burası true dönünce, burası başarılıysa bu koşul sağladığı için buradaki for döngüsünün kıvırcık parantezleri içerisine giriyor. Ve yirmi üçüncü satırda bulunan şu kodu çalıştırıyor. Ekrana i'yi yazdır demiş. Peki i ne? Şu an i ne? bir. Ekrana biri yazdırdı. Sonra arkadaşlar bu döngü tekrar dönüyor. Bakın nasıl dönüyor. Bu yirmi üçüncü satırı çalıştırdı. Döngü tekrar buradan yukarıya çıkıyor. Bakın hala çıkmadı buradan. Hala buradayız. Döngü dönüyor ve buradaki i'nin değerini bir arttır diyor. İ birdi. bir arttırırsak ne olur? İ burada ne oldu? iki oldu arkadaşlar. iki sonra koşula geliyor. iki yüzden küçük mü? Evet küçük. Burası true olduğu için kıvırcık parantezleri tekrar giriyor. ikiyi ekrana yazdırıyor. İ'yi yazdır demişim. İ neydi? iki. Sonra döngü tekrar dönüyor arkadaşlar. İ'yi bir daha arttırıyor. İ neydi? iki idi. Bir daha arttırırsam ne olur? üç olur. Sonra koşula geliyor. Bakın ilk arttırıyor. Ondan sonra koşula geliyor. Bunu karıştırmayın. Döngü döndüğü zaman ilk arttırır. Ondan sonra koşula bakar. İ iki idi. Döngü döndü. İ'yi arttırdı. üç oldu. üç yüze küçük mü? Evet eşit, küçüktür. Burası true döndü. Burada true dönünce kıvırcıkları tekrar girdi. İ'yi ekrana yazdırdı. İ ne? üç. Bakın üçü ekrana yazdırdı. Sallıyorum. İ yüz oldu. Tamam arkadaşlar, döngü döndü. doksan dokuzdu. İ'yi yüz yaptı. yüz yüze küçük mü? Değil ama eşit. Değil mi? Küçük eşittir. yüze eşit olduğu için burası gene true döndü. Ve if şey for döngüsüne tekrar girip i'yi ekrana yazdırdı. yüzü yazdı. Güzel. Sonra bakın bir daha dönüyor. Şöyle geldi. Bir daha dönüyor. İ neydi? yüzdü değil mi? İ'yi ben bir arttırırsam ne olur? Bakın arttır diyorum. İ yüz bir oldu. Değil mi? İ şu anda yüz bir. Peki koşula geliyordu. yüz bir yüzden küçük mü? Değil. Eşit mi? Değil. Burası ne oldu arkadaşlar? False oldu. Yani koşul sağlamadı demek. Koşul sağlamazsa ne oldu? For döngüsüne bir daha girmedi ve yirmi beşinci satırdan kaldığı yerden program çalışmaya devam ediyor. Yani koşul sağladığı sürece döngünün içerisine giriyor. Koşul sağlamazsa da döngüden çıkıp yoluna kaldığı yerden böyle devam ediyor arkadaşlar. Tamamen çalışma yapısı budur sizlere diyebilirim. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.